Güzel oynadık ha, elinize sağlık Muhsin kardeşim, gerçekten harikaydınız.
Ben her zaman harikayım. Sen hayırdır abi?
Ya tamam kardeşim, hadi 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 çabuk loot yapın. Ben de enerjimi alıyorum şu an. Tamam güzel. Şimdi ben hazırım savaşmaya kardeşim, hadi binin gidelim hadi.
Nasıl binelim? Üstüne mi çıkalım? Araç olsana.
Tamam sakin ol kardeşim, sakin ol ya.
Ya sen beni sinirlendiriyorsun ya. Durduk yere beni sinirlendirtiyorsun. Gel lan Muhsin, sen de bin.
Ya kardeşim saygılı konuşalım hadi. Hadi gidiyoruz kardeşim. Kardeşim şimdi var ya adamların içlerinden geçeceğiz. Bizde Optimus Prime varken adamlar bitti.
Aynen aynen. En son da böyle diyordun. Sonra zor olduk. Kim suçlu diye aramızda birimize bağırıyorduk.
Yok bu sefer öyle olmayacak kardeşim. Bu sefer o adamların içlerinden geçeceğiz. Alana girelim, bir kırmızı alanda verdi. Red zone düşebilir başımıza.
Abi abi ver şoförlüğü bana ver. Ben burada turbo gibi uçarım var ya. Otobüs Prime'ı mahvederim, uçururum ben.
Tamam kardeşim sakin ol ya, sakin ol. Ben de ilerliyorum şu an yani en son hızla ilerliyorum. Görüyorsun 150'de gidiyorum şu an.
Ya bot gibi gidiyorsun ya. Bot gibi gidiyorsun ya.
Yine başlama kardeşim, bak şurada düzgün bir şekilde oynayacağız. Bak win alacağız kardeşim. Az sabırlı ol, win alacağız. Sakin ve salma. Takımı satma.
Bana diyene bak, sen satıyorsun takımı, gidiyorsun 200 metre önünde oynuyorsun.
Aha adamlar var galiba. Ulan neyse ya, biz burayı alalım mı kardeşim?
Niye oraya alıyorsun? Korkuyor musun? Korkuyor musun? Korkuyor musun? Korkarak rank kasılmaz, bunu bil.
Tamam tamam sakin ol kardeşim ya. Nereye dalayım?
Dur bakıyorum, dur dur. Sana işaretliyorum, buraya dal, buraya dal, buraya dal.
Tamam tamam dalıyorum kardeşim, dalıyorum. Orada adam mı var? Aha vallahi adam varmış.
Abi ben karışmayacağım, Muhsin sen öldür ya Muhsin. Bunlar bota benziyor ya, Muhsin öldürsün.
Ben ineyim bari.
Hayır sen de inme. Botları mı vuracaksın?
Tamam tamam ben de inmedim kardeşim.
Muhsin hadi vur lan botları Muhsin. Vur şu botları, bot botu vurur Muhsin. Muhsin bot botu vurur Muhsin.
Ya öyle deme kardeşim, bak bana yapıyorsun eyvallah, tamam Muhsin'e yapma kardeşim, ayıp oluyor.
<laughs> Bak şimdi ölecek Muhsin'e bak, gerçek adam geldi. Muhsin Muhsin ölecek Muhsin. Öldü Muhsin. Muhsin öldü. Bu da botmuş ya. Muhsin nasıl vurdun?
Ya kardeşim deme böyle şeyler diyorum bak, bana de ama Muhsin'e deme diyorum ya.
Hayırdır abi sen? Muhsin'e güvenlik misin?
Ya kardeşim ayıp oluyor, ayıp oluyor bak, ayıp oluyor, anladın mı?
Hayır olmuyor. Olmuyor. Bot botu vuruyor işte, gerçekleri söylüyorum. Ben yanlış bir şey söylemiyorum ki. Ben böyle gideceğim ya. Sür sen sür ya, ben böyle gideceğim ya.
Aa, Muhsin atta kaldı.
<laughs> Aa Muhsin zor oldu. Ya bak abi niye yaptın ya? Muhsin'e biraz gülelim ya.
Hayır ayıp kardeşim, ayıp ya, niye böyle yapıyorsun sen?
Gülmeyelim abi, gülmeyelim ya. Gülelim ya biraz.
Kardeşim çok ayıp, çok ayıp gerçekten.